İyi günler. Asayiş uygulamamız var. Kimliğin arka tarafını rica edebilir miyim? Döndürebilir misiniz? Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Evet. Sürücü belgenizi de alabilir miyim?
İyi günler. Kimlik kontrolü yapıyoruz. Sürücü belgenizi kontrol edebilir miyim? Trafik kontrolü yapıyoruz. Sürücü belgenizi görebilir miyim? Göstermeniz yeterli. İbrahim Bey. İyi yolculuklar. Arkanızda maske takılı. Tamam.
İyi yolculuklar.
Huzur ve güvenliğimiz için uygulama yapıyoruz. Kimliğinizi alabilir miyim?
Ehliyetinizi alabilir miyim? Ehliyet. O arkadaşa GBT soruyor, ben araç kontrolü yapıyorum. Tamam.
Uygun, güzel. Denetimin olması her zaman iyi. Pandemiye dikkat etmek, virüsle mücadelede çok önemli. Biz de dikkat ediyoruz zaten gördüğümüz gibi. Sıkıntı yok.
Uygulamaların bu şekilde sık olması tabii halk sağlığı için ve ülkemizin hastalık yayılımını önlemek için gayet doğru. Çok doğru buluyoruz. Yeni yıl mesajı olarak ülkemize öncelikle Covid'den kurtulması dileğini ve sağlıklı günler olmasını diliyorum.
Bu tür denetimler bizlerin için daha sık yapılmasını istiyoruz yani. Yani Allah keder seriştirsin derler Afyon'da.
<laughs> Trafik güzel. Allah razı olsun. Böyle denetimli yapılırsa daha güzel olduğunu sanıyorum.
Memnun musunuz denetimden?
Memnunum. Denetim her zaman olsun.
Peki yılbaşı mesajı bırakır mısınız yeni yıl için?
Yeni yıl için, tüm Türkiye için yeni yıl Allah sağlıklı, sıhhatli, memlekete düzen ve istikrar ve vatana, millete Cenab-ı Allah zeval vermesin. Başka diyeceğim şey yok kardeşim.